Herkese selam arkadaşlar. Bugün 500 kupa Belle yapıyoruz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ve altın aşamalı yapıyoruz. Buradaki gizemli hediyesinden inşallah bir karakter çıkar. Gerçekten çok istiyorum çünkü. İlk başta ben de 500 kupa yapmak istiyorum. Ondan sonra da altın bir aşamalı yaparız zaten. Onun bir önemi yok. Belle ile maçımıza girdik. Üçüncü olursak kazanma serisinden dolayı yine 5 kupa yapıyoruz. Dördüncü olursak galiba son bir kupa kalıyor. Şu anda nişan ama birazcık kötü oluyor nedense ama bilmiyorum. Bayağı hasar yedim mahalleden. O benim ben de burada olduğumu biliyor, evet.
Oh, so you think you're tough, huh?
Bana her yerden saldırıyor. Ya 8. olduk arkadaşlar. Kazanma serisi bitti.
First we shoot, then we loot.
Çift hesaplaşma oynayacağım. Daha kolay olur inşallah. İnşallah daha kolay olur.
Time to turn and burn.
Yanıma da bir keskin nişancı geldi. Şu pin basma olayına artık çok alıştım ya arkadaşlar. Artık elim hep oraya gidiyor. Sesim dolduğu gibi görüyorum. Şimdi bizi sıkıştırırlar. Evet. Bizi geberdik. Biraz. Arkadaşlar, ben karar verdim. Ben de sonra 500 yaparız. İlk başta aşamalı altın bir yapıp inşallah karakter çıkar. Totem gibi bir şey olacaktı aslında bu.
Bu arada Colt oynayabilirim. Veya Edgar seçildi. 11 seviye. Hiper şarjsız. Bir tane şarj yok. Öyle bir tane Edgar seçildi işte. Ben de Colt aldım. Benim de galiba bir tane şeyim var. Benim de bir tane eşyam var. Galiba evet. Evet. Benim de bir tane eşyam var arkadaşlar. Evet, burayı şu anda kapadık. İki kişi. Oradan kimse gelmiyor. Şu anda. Şimdi biz burayı yavaş yavaş kaplıyoruz. Tamam, o tarafı aldık. Şimdi sıra diğer tarafta.
Watch out, here I come.
Tamam arkadaşlar. Bu maçta büyük ihtimalle bizde. Evet. Gizemli stratejisini açıyoruz arkadaşlar. Gizemli stratejisinden inşallah bir karakter çıkar. Tamam. İnşallah güzel bir karakter çıkar. Güzel karakter çıkmazsa gerçekten. Topçu Bonnie çıktı arkadaşlar. Zaten Bonnie'nin kostümü vardı. Tek boynuzlu at Bonnie. Bonnie nerede? Bonnie burada. Zaten tek boynuzlu at Bonnie vardı. Şimdi bu geldi. Bu arada arka görünüşü güzel. Bunu seçtim. Arka planı güzel diye bunu seçtim. Çünkü bir de bu daha güzel bir kostüm. Ha, bari topçu bu işte dokungaç Bonnie çıksaydı ya. Veya bu çıkmazdı da bu çıksaydı bari ya. Ender yerine yani. Ah. Tek hesaplaşmadan devam edeceğim arkadaşlar. Bir maçı üçüncü, birinde <coughs> ikinci bitirsek tam 500 kupayız. Hatta 501 oluyor.
First we shoot,
Arkadaşlar matematiğim çok iyidir ama bazen hesaplayamıyorum. Benim öğretmenlerim hep bana, hep anne babama bu çocuğa kursa falan mı götürdünüz diyormuş. Matematik kursuna. Ben aslında sadece İngilizce kursuna gidiyorum. Ona da uzun zamandır gitmiyorum. Şu yükü de aldıktan bir tane daha yük varmış, onu da alacağım. Şimdi bunu aksuarı şöyle vurup alsam. Acaba güzel olur mu ya? Çok merak ediyorum. Tamam. Aldık. Adam bana vurmadığı için şanslıydım. Vursaydı gebermiştim. Oyun kasıyor, hayır. Şu anda arkadaşlar benim onu öldürmem lazım. Heh.
Glad you weren't my kid.
Şimdi son 4 kupa kaldı. Şu 6'ymış. Üçüncüyü olursak çok iyi olur. 501 kupa olacak.
I'm shoulder to the holder.
Şu anda odaklanmaya çalışıyorum arkadaşlar maçı. Önceki videolarımda demiştim zaten. Daha çok konuşmayarak maça odaklanmak istediğimi.
Oh, so you think you're tough, huh?
Tamam yürü git. Tamam yürü git. Hani.
I got a job to do.
Hayır ya. Şimdi bu beni böyle öldürecek. Hayır. Benim burada olduğumu bilmemesi lazım. Sadece Pearl biliyor benim burada olduğumu. Pearl'e giderse kurtul... Hayır. Pearl beni en başından öldürebilirdi acaba, ben öldürmedi. Lan bu öldürecek şimdi.
This time.
Altın aldık. Artı bir aldık. Evet arkadaşlar. İkinci olursak iyi olur. 2 ya da 1. Şu anda terliyorum evin içinde. Az kalsın terliyorum diyecektim. Terliyorum şu anda evin içinde. Çünkü başka odadayım. Kapıyı da kapattım.
I'm shoulder to
Ses gitmesin diye içeri.
Nothing beats a well welding
Hep bana arkadaşlar hep Ender kostümü çıkıyor. Uzun zamandır bana sadece Ender kostümü çıkıyor. Mesela Süper Ender çıktığını görmedim.
Ah, suck it up, Buttercup. I'm the leader of the gang.
Saklan sakla ikinci veya birinci olamayız. İkinci olursak arkadaşlar çok mükemmel olur. <coughs> Sesim bitti. Oh. Şu an sesi hayır.
Tough, huh?
Hayır. Hayır, bırak beni. Bırak beni. Bırak. Hayır. Dördüncü olduk arkadaşlar. Olsun olsun olsun. İki kupa. Evet arkadaşlar, iki kupa kaldı. Dördüncü olursak büyük ihtimalle oluyor. Hedef beşinci olmamak. Beşinci olmak, altıncı, 5, 6, 7, 8 ve 9 ve 10. olmamak. Diğerleri olur. Diğerleri sıkıntı değil. Şimdi maça odaklanmam lazım. İlk dörde kadar saklanabilirim. Hayır. Hayır, hayır. Bak böyle yaparsınız. Yapamam. Hayır, hayır, hayır.
Never forgets.
Hedefim 10. olmak ya. Keşke arkadaşlar video dışında yapsaydım. Şu anda videoya girdiğim için kendime kızıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama açacağım bu videoyu yine. Açacağım.
Gotta get a hot start.
Benim bir yere saklanıp, yok, burası olmaz. Şurası olur mu acaba? Kimse bakmıyorsa burası olur. Heh. Arkadaşlar, şimdi benim burada uzun süre boyunca kalmam lazım. Bu yükü alayım da. Tamam. Burada saklana saklana arkadaşlar. Gidebildiğim kadar gideceğim. İnşallah buraya uğramaz. İnşallah uğramaz. İnşallah, inşallah, inşallah. Yes. Buraya uğramadı. Şu an o beni görmüyor. Şu an rastgele dönüyor. Galiba Lily'e dönüyor. Hayır. Hayır.
Oh, so you think you're tough, huh?
Lütfen. Altıncı olduk arkadaşlar. Yine -1. Şimdi 3-3 oynayıp kazanıp artı 8 alabilirim. Evet. Nasıl yaptım? İnşallah şampiyon yani kazanırız. Şu an üstüm terli. Vallahi çok terledim arkadaşlar. Hep elim pine gidiyor. Hep pine basasım var. Adamlar 3 yerden de baskı yapıyor şu anda. Ben de bu tarafa geçeyim.
Hey, I got a job.
Ben de bu şeye mi yardım edeyim? Kurala mı yardım edeyim? Ben burada öleceğim yani. Bu netti. Ben evet. İlk turu onlar kazandı. Şimdiki turları almamız lazım. Alamazsak of, yine eksi yiyeceğim. Çok sıkıntı. Evde sadece Brawl Stars oynamıyorum. Başka şeyler de yapıyorum ama sıkılıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Çok sıkılıyorum. Abi ne yapıyorum hakikaten ya? Şu anda boş boş konuşuyorum. Bunu biliyorum. 5 dakikadır bununla uğraşıyorum. Hadi bu turda kazanalım. Bu turda kazanalım. Hadi. Haydi. Ne yapıyorum ya? Şu anda dediğim şeyi sorguluyorum. Neden haydi dedim az önce ben ya? Yes. Evet arkadaşlar, 500 kupa. Tam 500 kupa. 500 kupa. Belle. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.